İkiz ve çoğul gebeliklerde dikkat edilmesi gereken şeyler var mı?
Evet. Şimdi çoğul gebelik bizim hekim olarak pek sevdiğimiz bir gebelik türü değil. Çünkü komplikasyonlara çok açık. Hem anomaliler daha çok görünüyor. Hem de gebelikle ilgili gebelik kayıpları, erken doğumlar, düşükler çok görünüyor. Ama böyle bir şey olduysa tabii ki daha dikkatli bir takip, işte böyle bir erken bir aktivite olup da kasılmalar başladığında gerekirse rahim ağzına dikiş konulması gibi bebeklerin dikkatle incelenmesi, anomali taramaslarının yapılması gerekiyor. Aslında tüp bebek tedavilerinde eskiden 3, 4, 5 embriyo transferi yapıldığı dönemlerde çok görüyorduk çoğul gebelikleri. Artık onlar da bir ya da iki embriyoyla kısıtlandığından beri çok daha az görmeye başladık ki doğrusu da budur. Çoğul gebelik dikkatle izlenmesi gereken hem anne hem bebekler açısından bir olgudur. Ama sonuç itibariyle de böyle bir iyi bir takip sonucunda da biraz erken de olsa sağlıklı bir şekilde bebekler dünyaya gelmektedir.